Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Akinator'un ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün tutacağım kişiler Her Şey Burada'dan Emir, Berke PVG'den Berke ve birkaç tane de futbolcu tutacağım arkadaşlar. İlk önce Emir'i tutacağım. Türk mü? Evet. Cinsiyeti bayan mı? Hayır. Adında E harfi var mı? Evet. YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Şarkıcı mı? Hayır. Okula gitmekte mi? Evet. S harfi var mı? Emir? Hayır. Vine ünlü müsü? Hayır. Seni tanıyor mu? Evet. Adı senin adınla aynı mı? Hayır. Magan Boy? Hayır. Aynı? Hayır. YouTube'da ünlü mü? Herhalde. Bir aktör mü? Hayır. Yakın arkadaşım mı? Evet. Dedesi öldü mü? Evet. Video çek? Evet. Ya hep böyle diyor. Bilemedim demiyor. Şimdi Berke. Yok. Berke evet. Müslüman mı? Evet. YouTube sayesinde ünlü mü oldu? Herhalde. Hiç konser verdi mi? Hayır. Adında Berke. Evet. Cinsiyeti bayan mı? Hayır. Okula gitmekte mi? Evet. Berke hayır. Vine ünlüsü mü? Hayır. Seni tanıyor mu? Evet. Adı sen? Hayır. İstanbul <laughs> eşini aldattı? Hayır. Dünya gol? Hayır. Havlar? Hayır. Aynı de hayır. Bu ne ya? Bilmiyorum. Hayır. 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 Evet. Herhalde. Hayır. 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 Evet. Her zaman dediği şey. Şimdi kimi tutalım? Trabzonspor'dan Okay Yokuşlu'yu tutalım. Türkiye'den mi? Evet. Cinsiyeti bayan mı? Hayır. Ok ay. Hayır. Ok evet. YouTube sayesinde ünlü mü oldu? Hayır. İsmi Okay? Hayır. 30 yaşından büyük mü? Bilmiyorum. 80'lerde ünlü müydü? Hayır. Tövbe tövbe. B harfi Okan? Hayır. Anime karakteri mi? Hayır. Vücudu çok mu esnek? Bilmiyorum. Şarkıcı mı? Hayır. Bir dizide o? Hayır. Y. Okan? Hayır. Futbolcu mu? Evet. Galatasaray'da hayır. Fenerbahçe'de hayır. Bilmiyorum. Beşiktaş'ta hayır. Kanadalı mı? Hayır. <laughs> Alman kulübü için mi? Hayır. Biraz kilolu mu? Herhalde. Trabzon'da oynadım. Evet. Kaleci mi? Hayır. Hayır. Evet.
Hayır. Oscar Cardozo demişti. Zenci mi? Hayır. İki kuyruklu saçı mı? Hayır. Okay. Hayır. Hayır. Okay. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Bir dakika düzelt. Bilmiyorum. Belki Müslümandır, belki de değildir. Okay. Evet. Türkçe konuşabiliyor mu? Evet. Şu an bir takımda mı? Evet. Sakallı mı? Bilmiyorum. Sporla bir alakası var mı? Var. Popüler mi? Evet. Rock? Hayır. Oka? Ay. FC? Hayır. Hayır. Bilmiyorum. Okay. Ay. Hayır. Hayır. Bilmiyorum. Allah'ım ya. <laughs> Başka kimi tutabiliriz? Arka Sokaklar dizisinden Hüsnü'yü tutalım arkadaşlar. Türkiye'den mi? Evet. Hayır. Hüsnü. Hayır. Hüsnü. Hayır. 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 Evet. Hüsnü. Evet. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Hayır. Bilmiyorum. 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 Hayır. Evet. Aa, doğru. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.